Kral abi misafirlerini yolcu edecek. Bugün son gün, İstanbul'dan gelen misafirlerimiz saat 7'de nasip olursa yolcular. Kral abi, bir şey söyleyeceğim. O ağanın oturuşuna bak. Asıl kral orada köşede. Kral abi, gördün mü sen oturuşunu? Abi arkadaşlara yolluk ne ayarladın? Yolcular ya arkadaşlar abi.
Çeneyi kapat oğlum, yolluklar yap götür. Ben neyim o işe çay satayım. Niye yolluk?
Senin mekana gelirler, benim mi gelirler?
Açılmışsın mekana geldi mi?
Tamam yolluk ayarla abi.
Çay ikram gidersin. O alemi bırak sonra git yolluklarını hazırla geç koy masanın üstüne git.
Yapma bu işleri bak. Kete mete her şey orada bak.
Hangi iş?
Yolluklar hazır.
Hepsini verin kurban olsun.
Uğur da gelmiş. Uğur hoş geldin.
Çeneyle bu işler olmuyor. Geç
Hakoş hoş geldin Hakoş. Kral abi.
Ne var oğlum ne? Sallamayı bırak. Geç hazır yolluklar getir.
Krallığını göster, krallığını.
Ne kral?
Sana yakışanı yap.
Oğlum biz acı adamız. Ne kral?
İstanbul'dan özellikle seni görmek için gelmiş arkadaşlar.
Eskiden hakikaten kraldı. Ne demek biz acamadı adamlık ya.
Ya ben acı değilim de ya.
E bu nasıl bir kelime?
Ya bunun sallaması ne yani? Yolluklar hazırla.
Yani ben eskiden seni çok net bilirdim. Yemin ediyorum öyle.
Her zaman yine mertebe.
Abit abi, geçen gün biz buraya geldiğimizde sağ olsun bize çayları ikram etti.
Ama yani sen o kelimeyi söylemen yanlış. Abi Ama o zaman Ermeniler basmıştı burayı.
Ha ben buradaydım Ermeniler bastığında.
Kral abi işte Ermeniler bastı. Korkudan verdi çaylar zaten.
Korkudan mı?
Tabii.
Ha ben zaten
Hazırlasın da.
Bizler de doldurmuş Ermenileri buraya. Anladın? Ermeni bastı.
Ermenileri doldurmuştu.
Silahıyla vardı.
Kendi değirmeni değirmenleri dolduruyor. Yalan mı kral abi?
Ne?
Yalan mı?
Ne yalan mı?
Demirem abi. Diyemirem abi.
Gelsen de cevabını çok ağır alırsın.
Hayır deminlerde dedi ki Ermeni ondan farkı ne dedi.
Sen diyemem.
Öyle dedi. Ben duydum. Öyle dedi yani.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi.
Sıkıntı yok benim.
Ama o sen dedi.
Allah'a şükür dün onları hepsini süpürttük. Kral abim yine krallığına devam ediyor. Doğru mu kral abi? Kral abi! Parmak çocuk.
Kafadan rahatsız.
Kim rahatsız? Ben mi rahatsızım sen mi?
Ben de bir sıkıntı yok. Sen kafadan rahatsız.
O oturuşlar da değiş. Ayak ayak üstü.
Ya ben hep böyle oturdum ya.
Kravatın ta ayaklarının dibine geldi. Dibine. Kravatın boyun kadar senin. Meymenet. Kalıbın kadar kravat tak. Kral abi. Oo, bakışlara bak. Ölürem o bakışlara. Seni yaradan Mevla'ya kurban olum kurban.
Mevla ben de kurban olayım.
Hah bak saygı gördüm hemen ayaklarını indirdi. Kral abi.
Ne var oğlum ne?
Meymenet.
Sende salaklık var mı?
Meymenet.
Hoca